Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Öncelikle hepinize sağlıklı günler dilerim. Bugün size anlatmak istediğim göz hastalıkları ile ilgili konu şaşılık, pediatrik oftalmoloji ve göz tembelliği üçgeninde olacaktır. Şaşılık, baktığımız cisimle gözümüzün görme noktasını birleştiren çizginin her iki gözdeki paralelliğinin kaybolmasıdır. Bunun sonucunda kaymayan gözde net bir hayal oluşurken kayan gözde oluşan hayal net olmayabilir ve bunun sonucunda da o göz o tarafta görmenin gelişmemesi ve değişmemesi söz konusudur. Bu nedenle çocuklardaki şaşılığın en büyük sıkıntısı o gözde gelişebilecek göz tembelliği, erişkinlerde ise çift görmedir. Çünkü erişkinlerde de biraz önce tarif ettiğim gibi görme eksenlerinin paralelizmi bozulur ve iki gözde iki görüntü algılanarak çift görme meydana gelir. Çocuklarda gördüğümüz şaşılığın önemi, çocukların doğumda erişkin kadar iyi göremedikleri için ve görmeleri zamanla değişime ve gelişime uğradığı için şaşılık nedeniyle bunun engellenmesidir. Ve sonucu da kaçınılmaz olarak e, tembellikle sonuçlanır. Eğer şaşılık bir gözde ise, diğer gözde alternans yani değişiklik göstermiyor ise, kayan gözler iyi göremedikleri için bir süre sonra tembellik kaçınılmaz olacaktır. Maalesef bu tembelliğin tedavisi çoğu zaman zorluk arz, arz etmektedir. O nedenle tembellik tedavisine mümkün olan en kısa sürede başlanmalı ve yaşam ilerlemeden en kısa süre içerisinde de bitirilmelidir. Aksi takdirde tembellik kalıcı olacaktır ve tedavisi de imkansız hale gelecektir. Biliyoruz ki bir çocuğun görmesinin gelişimi çocuk dört beş yaşlarına gelinceye kadar devam eder. Ondan sonra da devam eder ama dört beş yaşına gelince erişkin görmesinin yaklaşık yüzde doksanına hem anatomik hem de fonksiyonel olarak erişir. O nedenle biz bu süreye, yani yaşamın ilk yıllarını kapsayan bu süreye tembellik için kritik periyot diyoruz. Bu periyot öyle bir periyottur ki bu dönemde görme engellenirse mutlaka tembellik meydana gelir. Ama bu dönem öyle güzel bir dönemdir ki bu dönemde tembelliği fark edip tedavisine başlarsanız tembelliği de tedavi etmiş olursunuz. O nedenle bu dönemin kaçırılmaması için çocukların erken yaşlarda göz doktorlarına götürülmeleri, muayene edilmeleri ve bunun sonucunda da tedavilerinin uygulanması gerekmektedir. Yani şaşılıkta en büyük sorunumuz geç kalmaktır. Şaşılığın en önemli e, Sonucu tembellik olduğuna göre de geç kalırsanız tembelliğin tedavisine de geç kalmış oluyorsunuz. Tembelliğin diğer bir nedeni ise her iki göz arasındaki kırma kusurunun birbirinden farklı olmasıdır. Bu aradaki farkı belirli bir kısma kadar, belirli bir dereceye kadar beyin tolere edebilmektedir. Ama bu farkı aştığı zaman yine yüksek olan tarafta görmenin kalitesinin ve miktarının azalması söz konusudur ki bu ikinci tembellik nedenidir. Bunun da kısa sürede fark edilip tedavi edilmesi bizim e, hastalar üzerine uygulayacağımız tedavinin yöntemini e, belirlememize yardımcı olacaktır. Bu nedenle bu iki tane önemli tembellik nedeni ile yapılması gereken işlem çocukların belirli dönemlerde ve periyodik olarak göz hekimlerine gönderilmesi, göz hekimleri tarafından muayene edilmesi, varsa tembellik yaratacak faktörlerin ortadan kaldırılması gerekmektedir. Tembelliğin tedavisi asla cerrahi değildir. Tembelliğin tedavisinde günümüzde en çok kullanılan yöntem çok güzel, ucuz, tekrarlanabilir ve kolay bir yöntemdir. O da sağlam gözün belirli aralıklarla kapatılmasına anlamındadır. O sağlam göz belirli aralıklarla kapatıldığı zaman tembel gözün daha çok çalışması, sağlam gözün daha az çalışması ve böylece ikisinin arasındaki makasın kapatılarak görmenin arttırılması yoluna gidilmektedir. Bu nedenle kapama tedavisi şu ana kadar şaşılıktaki meydana gelen tembelliği önlemede en popüler tedavidir ve hem ülkemizde hem de dünyada en sık kullanılan yöntemlerden bir tanesidir. Alternatifleri vardır ancak alternatifleri kapama tedavisi kadar erken değildir ve etkili de değildir. Bu nedenle sonuç olarak size şunu söylemek istiyorum ki şaşılı olan çocuklarda tembellik meydana gelebileceği için erken davranılmalı tedavisi için, hem tembelliğin tedavisi hem şaşılığın tedavisi için ve mümkün olan en kısa sürede de bu tedavinin bitirilmesi gerekmektedir. Şaşılık sadece estetik bir problem değil, meydana getirdiği sonuçlar açısından aynı zamanda görme fonksiyonunu etkileyen ve tembelliğe neden olan önemli bir rahatsızlıktır. İlginiz ve dikkatiniz için çok teşekkür ediyorum.